Evet, gelelim o yılların sorusuna. Akıllı telefon kullanmalı mıyım, kullanmamalıyım? Arkadaşlar, eğer akıllı telefon kullanmamak gibi bir şansınız varsa kesinlikle akıllı telefon kullanmayın. Çünkü sınavda iyi yapan öğrencilerimin bazıları akıllı telefon kullandılar mı? Kullandılar. Bunlara ilk 100'de de, ilk 1000'de de, ilk 10.000'de de öğrenciler geçerli. Ama bununla birlikte akıllı telefon kullanımı nasıl olacak? Instagram, Facebook birçok uygulamasını kaldırarak akıllı telefonlarını kullandılar ve daha çok soru cevaplarını görebilmek için akıllı telefonlarını kullandılar. Eğer gerçekten eğitim amacıyla bir akıllı telefonu tablet gibi kullanıyorsanız bence çok makul kullanılabilir. Ama diğer taraftan özellikle iPhone kullanan arkadaşlarımın geçirdikleri sürelere bakıyorum. 4-5 saat Instagram'da geçirmiş, 6 saat YouTube'da geçirmiş. Bu bağlamda eğer akıllı telefonu kullanmak zorundaysanız bütün uygulamalarınızı kaldırın. Biz Çizgi Ötesi ailesi olarak girişlerde öğrencilerden dikkat dağıttığı için telefonlarını topluyoruz ve gün sonunda da öğrencilerimize telefonlarını veriyoruz. Çünkü telefon kullanımını ne kadar azaltırsanız bu alışkanlığı evde de sürdürebilirsiniz. O yüzden telefon kullanımındaki azaltım bizim için gerçekten mühim arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Evet, soruyu soran arkadaşıma gerçekten teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eğer sosyal medyadan kendinizi azade edebiliyorsanız telefon kullanın. Ama diğer türlü sizi engelliyorsa lütfen tuşlu telefona geçin. Tuşlu telefon arkadaşlar kurtuluştur. Hiç abartmıyorum.